Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Neden geliyorsun kızım sen? Ha? Gezmeden mi geliyorsun sen? Utandın mı? <laughs> Aferin benim kızıma. Aferin sana. Vallahi arkadaşlar aşağı in kızım. Etten bıktılar arkadaşlar vallahi. <laughs> Aşağı in kızım. Hadi. Hadi benim kızım. Aşağı in. Arkadaşlar. <coughs> Hayır. Kraliçe. İn aşağı. İn aşağı kızım. İn. İn. Buralar tüm buktun. Neydin her yeri bak hala. Zibidi. <laughs> Arkadaşlar baba baba yavrulara bakma. Kraliçe gelme. Gelme kızım. İn aşağı. İn aşağı. Yürü. Hadi. İn aşağı kızım. Yürü. <coughs> Lora kız. Aferin sana. Evet Polat Bey. Ben içeri girebileceğim mi oğlum? Müsaade edeceğim mi bana? <laughs> Aferin benim oğluma la. Yürü kızım. Yürü sen de. Aslanlar. Aslanlar. Aferin size. Aferin size. Ba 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 ba. <laughs> Arkadaşlar bu arada bir arkadaşımız da yoruma yazmış da dün çektiğim ateş vardı ya arkadaşlar. Ateş diye köpek. Ateş mi kalın cüsseli yoksa piton mu diye. Arkadaşlar bu kalıp yönünden, cüsse yönünden öyle söyleyeyim. Ateşte biraz düzensizlik var. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Arka tarafı çok ince. Hatta ateşin arka ayaklarında biraz sıkıntısı vardı. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Ön göğsü çok aşırı derecede kalın arkadaşlar. Yani bildiğiniz aslanın yelesi var ya arkadaşlar. Aslan yelesi gibi göğsü var. Kalın. Yalnız arasındaki fark pitonda <laughs> piton hani dört dörtlük derler ya arkadaşlar. Ön, arka, ayaklar, bacaklar, göğüs yani kafa her yeriyle iri arkadaşlar piton. Her yeriyle iri yani öyle söyleyeyim. Yani şu anda hatta şeyden de örnek vereyim. Pusat'tan da. Pusat da aynı arkadaşlar. Her yeriyle iri köpek. Hani kimi insan dediğim gibi arkadaşlar göğsü kalın olur. Bacakları ince olur. Kimi insanın bacakları çok kalın olur. Göğsü ince olur. Yani gibi gibi. Hani dört dörtlük dersek piton arkadaşlar. Ama dediğim gibi şeyin ateşinde göğüsleri çok, göğsü çok kalın. Çok çok aşırı derecede kalın arkadaşlar.
Uşak ete doydunuz mu lan? Ha? Arkadaşlar bunlara çok çok et getirdim. Vallahi sabahtan belli hala bakın orada da yiyor. Kelle melle bakın parçaladılar arkadaşlar. Şöylece kızımız hala kemiriyor. Aferin benim kızıma. Arkadaşlar şu anda <coughs> hiç ellemiyorum ortalığı. Hatta <coughs> çözmüyorum da. Çözersem birbirlerine girerler. Etin tadını iyice çıkartsınlar arkadaşlar. Bayağı bir yiyorlar. Yesinler. Sonra buralar yine bir toparlama yapacağım. Şu anda bir düzensizlik var. Evet. Onları illaki düzenleyeceğim ama arkadaşlar şu anda değil. Şu anda etin tadına varsınlar, güzelce yesinler. Dağıtsınlar, döksünler. Hiç önemli değil, temizleriz. Aslanlar daha <laughs> emiyorlar. Lan koskoca oldunuz, koskoca. Daha mı emiyorsunuz? Bırakın annenizi artık rahat rahat. Ha? Artık arkadaşlar böyle ıslah falan geliyorlar yani. <coughs> Gel gel gel. Yo, anneyi bırakırlar mı? Bak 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 bak. Gel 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 gel. Tamam. Annene yine giden gel buraya. <laughs> Aferin size. Aferin sana. Aferin size. Va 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 va. <laughs> Şunda hiç korku yok şunda. Şunda hiç korku yok. Eşek. Sen eşek. Sen eşek. Hayır. Bu pusadıyla arkadaşlar, pusadıyla kraliçe bu annemize bir şey git, hep ters gidiyorlar. Hiç anlaşamadılar. Niye oğlum? <coughs> Hadi kraliçeyi anladım. O dişi de. Sana ne oluyor? Artist. <laughs> Değil mi oğlum? Tamam tamam. Tamam. Anneye niye kızıyorsun oğlum sen ya? Bak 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 bak. Sese bak, sese sese. Maşallah. Bak bak. Tamam tamam. Gaza gelme tamam. Tamam gaza gelme. Dur. <laughs> Kraliçe sakin kızım. Sakin benim kızım. Tamam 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 tamam. Yaman Bey. Ne yapıyorsun oğlum? Ha? <laughs> Babacının oğlu.
Bak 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 bak. Sık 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 sık. Sık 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 sık. <laughs> Bak bak bak. Kendiniz <laughs> yoruyorsunuz kendinizi. Ulan bu... <coughs> Sen ne oluyorsun sen he? Boş. <laughs> Bak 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 gözlere bak, gözlere gözlere, maşallah sana. Maşallah sana. Aferin benim oğluma. Küçük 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 küçük. Küçük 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 küçük. Gel lan yanıma, gel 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 gel. Gel. Gel sen gel. Gel yanıma. Hiç pasta vermiyor, hiç pasta vermiyor. Erkek misin sen? Ha? Aslan. Aferin sana. Aferin sana. Küçük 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 küçük. Bak bak bak. Hayır hayır hayır. Oraya gitmeyin, oraya gitmeyin. Bak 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 bak. Nereye gidiyorlar bak. Burada size kızarlar, kızarlar. Vallahi kızarlar. Hayır hayır, ellemiyorsunuz. Ellemiyorsunuz bak yavruları. Tamam mı? Ellemiyorsunuz. Sen şuraya bir git. Yürü. Sen de gel buraya. Gel. Ha, et var önlerinde. Et et. <laughs> Hay. Şunun kaçışına bak. <laughs> Gel. Hadi girin annenizin yanına. Hadi bakalım yürü. Annenizin yanına yürü. Annenin yanına. Annenin yanına. Hadi lan. Hadi lan. <laughs> Daha, daha gidiyor daha. Daha gidiyor daha daha daha. Daha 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 daha. Erkek. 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 Aferin sana. <laughs> Ay düştün lan. Azıcık oynayın ben bir. Güleşin bakayım bir. Hadi bir güleşin bakayım bir. Hadi. Kral. Sen ne yaptın oğlum? Ha? Etleri parçaladın komple la. Dürzü. Haha. Aferin lan sana. Aferin benim oğluma lan. Öyle kız. Sen ne yaptın kızım? Ha? Aferin sana kız. Bıdığın gelişe bak, bıdığın bıdığın. Tam bak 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 boşmaya geliyor. Aferin sana. Bıdık kız. Arkadaşlar bu arada bıdık da maşallah bayağı bir kalınlaştı. Bak. Hemen atar yapıyor.